Şayet insan melekut alemine pervaz etmesi, cismaniyetten ve hayvaniyetten sıyrılmasına vabeste ise, bağlı ise, insan bu yolu araştırma mecburiyetindedir. Ne yapacaktır ki acaba insan kalbin ve ruhun dereceyi hayatına girsin? Ne yapacaktır ki insan bu hali ve bu havayı kazansın? Bir hekimin reçetesine riayet ediyor gibi kendi hayatı adına tanzim edeceği perhize riayet edecektir. İnsan kendisini perhize tabi tutacaktır. Cesedin zekatıdır bu. Ceset bunu sırtından atmak suretiyle, yani hevai nefsine tabi olmayı, daha sonra da pek çok günaha girmeyi, şehvani duygularına esir olmayı sırtından attıktan sonra kalbi de saffete kavuşacaktır. Kalbinde bir yücelik belirecektir onun. İnsan kendisini perhize alıştıracaktır. Hayatına bir ölçü getirecektir. Yemeklerine ölçü koyacaktır. Bir mi yemeliyim, iki mi yemeliyim? Yerken ne kadar yemeliyim? Ağzım tadında öyle mi ayrılmalıyım? Kalbimde arzu ediyorken öyle mi ayrılmalıyım? Bunları düşünmeli ve kendi hayatına bir perhiz getirmeli. Maddi ve manevi hayatın sıhhatı perhizdir. Maddi ve manevi hayatın istikameti perhizedir. Maddi ve manevi hayatın yükselmesi perhize bağlıdır. Maddi ve manevi sukut ise önüne geldiği gibi her şeyi yiyen ve Kur'an'ın ifadesiyle يَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْاَنْعَامُ وَالنَّارُ مَثْوًا لَهُمْ tokatını yiyen insanların hayatıdır. اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا. Yediniz, içtiniz, hayır adına yaptığınız her şeyin mükafatını dünyada bitirdiniz. Gayrı ahirette ne bekliyorsunuz? اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا. Bütün tayyibatınızı dünya hayatında yiyip bitirdiniz. Onun için hak dostum, ağzına götüreceği bir yudum suda dahi Cenab-ı Hakk'ın hesap vereceğim ve ahirete ait bir yudum şeyi yuttuğu endişesini taşımış, irkilmiş ve korkmuştur. Seyyidina Hazreti Ömer'e soğuk su getirdiklerinden, cennetten kaybedeceğim bir şey endişesiyle içmemiştir onun. Cennetten bir şey kaybedeceğim endişesiyle. Seyyidina Hazreti Ebu Bekir'e bir şey getirildiğinden, size daha evvel de arz etmiştim. İftar vaktiydi, susamıştım. Dudaklar kupkuruydu. Bir yudum su getirdiler. Eline aldığı zaman birdenbire eli titredi ve ağlamaya başladı. Ve sonra hıçkırıklar boğdu kendisini. Bardağı yere koydu, muttasıl ağlıyordu. Halifeydi, devrin devlet reisiydi. Ne kadar hasretiz böyle devlet reislerine. Devrin devlet reisiydi. Yanına geldi dediler, ey Allah'ın peygamberinin halifesi. Su size neyi hatırlattı ağlıyorsunuz? Hıçkırıklarını yutunca kendine geldi ve dedi ki, bir gün Resul-i Ekrem'in yanındaydım. O birdenbire ellerini şöyle yaptı, bir şey itiyor gibiydi, reddediyor gibiydi. Adeta trans haline girmiş gibi bir hali vardı. Sanki karşısında biriyle mücadele ediyordum. Sonra dönüp bize bakınca dedim ki, ya Resulallah ne yaptınız öyle? Buyurdular ki dünya temessül ettim. Bana kendini kabul ettirmek istedin. Git dedim, benim seninle işim yok dedim ona. Ben seni Allah'ın tevfikiyle aşmışım. Döndü bana dedi ki, sen beni reddediyorsun ama senden sonrakilere kendimi kabul ettireceğim. Ebu Bekir alıyor. Ben korkuyorum, acaba dünyanın kendini kabul ettirdiği ben miyim? Şu iftar vaktinde herkes acaba bu soğuk suyu bulabiliyor mu? Önüne konan şu sofradaki yemekleri bulabiliyor mu? Tebaanın en dunnun hayat tarzını yaşamıyorsam, Resul-i Ekrem'le bir sofrada beraber oturup turfanda cennet ziyafetlerinden istifade etmeme imkan var mıdır? Ebu Bekir tasavvur ve düşüncesi.